Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Decathlon işbirliğinde gerçekleştirilen spor festivali renkli görüntülere sahne oluyor. Antalyalılar Konyaaltı sahilinin eşsiz manzarası eşliğinde spor yapmanın tadını çıkarıyor.
Geçen sene de yapmıştık. Bu sene ikincisini gerçekleştiriyoruz. Amacımız aslında Antalya'da daha fazla spor yapmaya teşvik etmek. Katılımcılarımızı on beşten fazla spor alanıyla farklı alanlarda deneyim yaşatmaya sağlıyoruz. Boks eğitimi vermeye çalışıyoruz. Daha önce hiç kaykay ve bisiklet denemeyen insanlara kaykay ve bisiklet denetmeye çalışıyoruz.
Hem Antalya Belediyesi'nin hem Decathlon'un böyle bir şey yapması çok iyi bir şey. Ben kendim bisikletçiyim. Burada atölyede bisikletimin bakımını yaptılar ve diğer bütün sporları şu an deneyimleme imkanı buluyorum.
Biz de festival alanındaki spor aktivitelerini kendimiz deneyimleyelim dedik.
Firma ile birlikte on beş branşta çocuklarımıza sporu anlatıyoruz, öğretiyoruz, gösteriyoruz. Arkadaşlarla birlikte gençlerimize, çocuklarımıza spor dallarını sevdiriyoruz. Güzel bir buluşma oldu. Sayın Başkanımızın selamlarını ilettik.
Gençleri, çocukları spora yönlendirmek, sporla yaşamak harika bir şey. Sporun yaşı olmaz. Böyle etkinlikleri destekliyoruz. Devamının gelmesini bekliyoruz.
Her dalda spor etkinlikleri var. Çok güzel. Çocuğumuza tanıtma fırsatımız oluyor. Teşekkür ederiz Muhittin Başkan'a her şey için.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.